Evet, Özgür Bey ilk balığımızı tuttu. İlk balığını tuttu Özgür Bey. Maşallah balığın boyu da güzel yani.
Al şuradan
Özgür Bey LRF takımla ilk balığını tuttu.
Şuradan.
Şuradan.
Aha, şimdi oradan tut, elinden kaymasın.
Hadi çık kıyıya. Kıyıya çık, beraber çıkartalım kancasını. Yürü. Aferin lan sana. Aferin sana.
Hissedebiliyormuşum demek ki.
Evet, Özgür Bey ilk balığımızı tuttu şu anda. Video kaydını kapatalım, sonra kancasını çıkartacağız. Çekiyorum ben. Ufaktan az önceki gibi bırak. Bırak yavaşça. Evet. Nereye gidiyorsun?
E bu kıyıya gidiyor.
Kendine gel. Çık lan dışarı. Çık. Çık dışarı. Çık. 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 Bir daha salıyoruz Özgür Bey. Kıyıdan dönen balığımızı Özgür Bey tekrar salıyor. Sıkı tut. Evet. Evet, Özgür Bey salıyor balığımızı.
Sal.
Sal oradan.
Sal gitsin.
Hoppa. Evet, balığımız gidiyor. Boyu ufak olduğu için saldık.